Oldu, oldu, oldu.
Oldu, oldu, oldu.
Fatih.
Hepsi.
<laughs>
<laughs> Bir kuple. Şöyle bir ağzımız sulansın.
Evet. <laughs> Ben, evet.
Çekim yasasını konuşacağız.
Harika bir konu.
Wow.
Mesela <laughs> canım da.
Theta Healing'in kraliçesi bence kendisi. Bu kadar eğitimin üzerine en son üzerine krema gibi Theta Healing aldım.
Evet. <laughs> Aa, şu gökdeleni alıyorum. Aa, o otelde benim.
<laughs> İptal, iptal, iptal.
<laughs> İptal, iptal, iptal.
Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Yine yanımda çok sevdiğim, çok saydığım, şifasına inandığım İpek Senem Aydın hocam var.
Canım.
Theta Healing'in kraliçesi bence kendisi.
<laughs> Canım benim, teşekkür ederim.
Bugün de çok güzel bir konumuz var hocam.
Evet.
Çekim yasasını konuşacağız.
Harika bir konu.
Çok sordunuz.
<laughs> Evet.
Bu konuyu da kesin İpek hocamın ağzından dinlemek, öğrenmek istiyoruz dediniz.
Evet.
Ben de elçi olarak buraya oturdum hem de bilgilenmeye geldim. Hocam, çekim yasası gerçekten herkes için çalışır mı? Çekim yasası nedir? Bir şu ulvi bilgilerinizi akıtın bize.
Evet. Aynen, aynen. Şimdi Ezgi'cim, biz bu çekim yasasını biliyorsunuz Secret'la öğrendik.
Evet, ilk okuduğum kitap.
Sır, evet aynen, Sır kitabı ile ve sonra belgeseliyle öğrendik.
<laughs>
Şimdi çekim yasası demek ne demek? Hayatında arzu ettiğin şeyleri çekmek için ilk önce onun frekansına girmen lazım.
Hı hı.
Ama senin titreşimin neyse onu çekiyorsun hayatına. Örnek veriyorum. Şimdi sen bolluktan, bereketten konuşuyorsan, güzelliklerden, iyiliklerden, mucizelerden konuşuyorsan ve sen onları çekiyorsun hayatına. Ama hayatında hep sözlerinde negatifler varsa, korkuların, endişelerin varsa bunları dile getiriyorsun. O zaman bunları çekiyorsun hayatına. Yani bunu aslında şöyle örneklendirebiliriz. Benzer benzeri çeker.
Çok güzel.
Aynen. Benzer benzeri çeker. Şimdi diyebilirsin hocam neden böyle işe yaramaz insanlar beni buluyor? Neden bu tarz insanları kendime çekiyorum? Bana zarar veren, beni üzen insanları. Çünkü senin frekansın bu. Dolayısıyla ne yapmamız lazım? Biz bu frekansımızı yükseltmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar çekim yasasında şöyle bir örnek verebilirim. Tıpkı sinek pisliğe gittiği gibi arı da çiçeğe gidiyor. Değil mi?
Evet.
Dolayısıyla biz ne yapabiliriz de hem kendi frekansımızı yükseltebiliriz hem de bu çekim yasasını çalıştırabiliriz. Birincisi, en önemlisi Ezgi'cim, çekim yasası herkes için çalışır.
Değil mi? Öyle yok birisine göre var, birisine diye bir şey yok.
Herkes için. Evet, evet.
Ne yayıyorsan o zaten.
Aynen.
Denge.
Şimdi negatif düşünürsen onu da yaratıyorsun sözlerinle.
Aynen öyle.
Pozitif düşününce onu da tezahür ettirebiliyorsun. Ama biz burada nasıl pozitif tezahür ettirebiliriz? Buna bakacağız.
Hocam gelelim diğer soruma. Çekim yasasını bilinçli şekilde kullanmaya başlamak için en önemli adım nedir?
Evet. En önemli adım tabii ki pozitif olmak, olumlu konuşmak, olumlu şeyler yapmak, bunun neyi yaratabileceğinin farkında olmak. Ama en önemlisi bu. Ve titreşimini yükseltmek. Peki biz bunu nasıl yapabiliriz? Bu titreşimimizi nasıl yükseltebiliriz?
Hı hı.
Nasıl tezahür ettirebiliriz? Burada En önemli şey şu, beni bu ilk önce bir liste yapacağız tabii ki. Neyi hayatımıza çekmek istiyorsak, neyi hayatımızda olmasını istiyorsak bir listemiz olacak.
Hı hı.
Tamam mı? Nasıl bir hayat sürmek istiyorsun? Mesela hayatı nasıl yaşarsın? Mesela 2 ile 5 senelik bir planın var mı Ezgi'cim?
Vallahi o kadar anda akıştayım ama hayallerim var hocam.
Evet.
Yani belli bir zaman sınırlamam yok.
Evet. Şimdi bu konuda bir net olman lazım.
Hmm.
Bir yönün yoksa, rüzgar sana yönün var ama yine de ne istediğini bilmiyorsun.
Var var. Süre kısıtlamasını yapmıyorum. Yapmam mı gerekiyor?
Tabii ki 2 ile 5 sene içinde nerede olmak istiyorsun? Ya da kısa vadeli, orta vadeli, uzun vadeli planların neler?
Hı hı.
Sen bunu net olacaksın ki hayatına neleri çekmen konusunda Yaradan da sana gönderecek.
Anladım.
Mesela 6 aylık planın ne olabilir? İşte şuraya seyahate gitmek ya da işle ilgili planlar olabilir.
Evet.
İşte 10 tane yeni müşteri, şu eğitimi şu eğitimi de almayı seçiyorum.
Eğitim almak.
İşte şuralara gitmek, şöyle bir projeyi hayata geçirmek gibi. Tamam mı?
Hı hı.
Ya da abone sayım şu kadar, bunu tezahür ettirmek, iki misline çıkartmayı tezahür ettiriyorum. Bunu çekmeyi, benimle en uyumlu insanları, yakın arkadaşlar, gerçek arkadaşlar, yakın dostlar, bunları hayatıma çekmeyi arzu ediyorum.
Çok doğru.
Bir listen olması lazım ilk önce. Tamam mı? Hayatında neyi çekmeyi arzu ediyorsan bir liste. Bir ev mi, araba mı, ama bunun hakkında net olman lazım. İşte İstanbul'da bir ev değil, değil mi? İşte 3+1 mi istiyorsun, merkezi mi istiyorsun, iş yerine yakın mı olsun istiyorsun, arabanı nasıl istiyorsun? Bunları kesinlikle detay vereceksin.
Detay vereceğim.
Çünkü evren bu şekilde çalışır. Neyi arzu ediyorsan hayat sana onu gönderir. Örnek veriyorum, işte ufak tefek bir evim olsun, kira derdinden kurtulayım. Bir bakıyorsun 1+1 de ev gelebilir.
Doğru bu arada.
<laughs> Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla burada da açık ve net olman lazım. Nasıl bir şey istediğin konusunda.
Peki çekim yasasının işe yaramadığını düşünen insanlar nerede ne hata yapıyorlardır sizce hocam?
Evet. Şimdi örnek vereyim. Diyelim ki bir araba yaratımı yapıyor ama bir türlü o arabayı alamıyor. Bununla ilgili birçok şey olabilir. Mesela ben olsam şuna bakarım. Atalarda trafik kazası geçiren var mı? Yani o arabaya sahip olursa en kötü ne olur? Değil mi? Buna bir bakması lazım. Ve atalarda trafik kazası geçiren var mı? Yani arabaya sahip olmuyor ki kazada geçirmesin.
Wow.
Mesela bir tekne turu yaratımı yapıyor. Mavi yolculuk. Güzel bir teknede işte sevdikleriyle bir tur yaratımı yapıyor ama onu hayatına çekemiyor. Ya da bir tekne yaratımı yapıyor. Çünkü belki de boğulma korkusu var.
Hmm.
Atalarda birisi boğuldu ve boğulmamak için, değil mi? O yaratım hayatına gelmiyor ki o tekne turu. Onlar da herkes de güvende olsun. Yani burada aslında şunu sorabilirsiniz. Yaratımlarımızın en büyük önündeki engel Şu olabilir, o yaratım hayatında olursa, gerçekleşirse en kötü ne olur? Buna kesinlikle bir bakmak lazım.
Çok güzel bilgi. Bunu da ben de hep danışanlarıma yazın derim.
Aynen.
En kötü ne olur?
Aynen.
Kaygı da korku da orada somutlaşınca zaten kalkıyor gidiyor vücuttan o enerjisi.
Kesinlikle. Aynen.
Çok da rahatlatıyorlar. Hocam bir sorumuz daha var. Diyor ki düşüncelerimizin frekansı gerçekten fiziksel dünyamızı şekillendiriyor mu? Ben bunun cevabını biliyorum ama sizin ağzınızdan tekrar etmek istiyorum.
Tabii ki. Şimdi olumlu düşünürsek olumlu deneyimleri hayatımıza çekiyoruz. Negatif düşünürsek, olumsuz düşünürsek olumsuz düşünceleri hayatımıza çekeriz. Eyvah para kaybedeceğim dersen o bir müddet sonra o para kaybı yaşanır yani.
Aynen öyle.
Eyvah aldatılacağım, arkadaşlarımdan zarar göreceğim diye düşünürsen ya da insanlar güvenilmezdir düşünürsen buna benzer deneyimleri hayatına çekersin.
Hı hı.
Şimdi birincisi ne demiştik? Net olacağız demiştik. İkincisi, kendini öyle bir frekansa getirmelisin ki niyetlerini yazdıktan sonra neyi tezahür ettirmek istiyorsun onları yazdıktan sonra onlar varmış gibi hissedeceksin.
Evet.
Tamam mı? Sanki aynen o arabaya bindin, o evle yaşıyorsun, o tatile gittin, o projeye başladın.
Olma hali.
Nasıl hissederdin? Ruh eşi geldi, ruh eşi de bir tezahür biliyorsunuz. Nasıl hissederdin? İlk önce onun hissini bilmen lazım. Dolayısıyla meditasyon yaparak onun hissini, yani orada nasıl hissedeceksin? Gir o evin içine. Hayatını hisset bir o evin içinde, mutfağın nasıl olsun, koltukların nasıl olsun, bunları hayal et ya da ruh eşin geldiğinde ya da tatile gittiğinde bunların hissini hisset ve sonra tabii ki his yüklemeleri de yapabilirsin. İşte şöyle tam da hayallerimdeki gibi bir evde yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum.
Hı hı.
Tam da hayallerimdeki gibi benimle en uyumlu ruh eşine sahip olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Tam da böyle şu model şöyle bir arabanın sahip olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum gibi yüklemeler de yapabilirsin. Ve bunları yaptıktan sonra da inanç ve sanki o senin hayatına geldi ve sen şükür edeceksin. Çok teşekkürler Allah'ım.
Çok güzel. Bence orada evet olma halini kaçırıyoruz hocam.
Bunu bana verdin. İnanç.
O yüzden de çekim yasası olmuyor diye düşünüyorlar.
Aynen, hep eksiklik hissediyoruz.
Talep ediyorum ediyorum olmuyorum diye bir şey yok.
Evet.
Neyseniz onu çekiyorsunuz ya. Oradaki duyguya girmek çok önemli.
Evet. Çok önemli. Orada kendimizi yüksek tutmamız lazım. En ilahi zamanda o geliyor.
Evet, teslimiyet o da zaten.
Kesinlikle.
Hocam geçmiş travmalar ve olumsuz inançlar çekim yasasını etki ediyor. Peki bunları nasıl temizleyebiliriz?
Tabii ki. Tabii ki bunları Theta Healing tekniğiyle çok güzel temizleyebilirsiniz, dönüştürebilirsiniz. En azından bu yaratımlarınızın önündeki engelleri aşabilirsiniz. Mesela yeni bir işe başlıyorsun ve devamlı müşteri yaratamıyorsun.
Hı hı.
Yani müşteri gelmiyor, az müşteri, cirolar yapamıyorsun. Ha burada bir bakıyorsun deden iflas etmiş. Senin oradaki iflas korkusu yeni bir projeye adım atmana ya kaybedersem ya ben de iflas edersem diye içsel bir baskı oluyor.
Hı hı.
Burada atalarının deneyimlerini kopyalamaktan sen hangi iyi şeyleri elde ediyorsun? Buna bir bakıp dönüştürmek gerekir.
Hı.
Bununla ilgili de kendi üzerinizde mutlaka çalışabilirsiniz arkadaşlar. Yani kesinlikle atasal aktarımlardan özgürleşmek önemli.
Kesinlikle.
Mesela benim babam turizm işi yapıyordu. Turizm tedarikçisiydi. Ve ben işletme okudum. 11 sene dış ticaret ve sonra mesleğimi değiştirdim. Turist rehberi oldum.
Evet.
Turist rehberi oldum. Yani sonra da tabii ki Theta Healing. Burada da başka bir rehber oldum.
Hı hı.
Spiritüel rehber oldum. Yani burada da aslında babamızın iş deneyimini mi biz devam ettirmeye çalışıyoruz? Yani kendi işinizin farkıyla atalarınızın işi arasındaki farkı biliyor musunuz?
Onaylanma ihtiyacı.
Bu çok önemli.
Çok doğru bir nokta.
Babanız para kaybetmiş olabilir, dedeniz para kaybetmiş olabilir ama bu sizin para kaybedeceğiniz anlamına gelmiyor. Bu konularla ilgili mutlaka çalışmalar yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu onların deneyimleriyle kendi deneyimleriniz arasındaki farkı yükleyebilirsiniz. Bu sizin tezahür listenizi daha da hızlandıracaktır. Daha hızlı bazı şeyleri tezahür ettirebilirsiniz ve çekim yasasına göre çekebilirsiniz.
Hazır hızlandırmak demişken şükretmek ve olumlamaların nasıl bir hızlandırıcı etkisi olur hocam?
Tabii ki en etkili yöntemler düzenli olarak yaratım meditasyonu yapmak çok etkili.
Hmm.
Yine benim YouTube kanalımda var yaratım meditasyonu. Listenizi yazın ama neyi tezahür ettirmek istiyorsak, neyi hayatımıza çekmek istiyorsak en önemli şey en iyi ve en yüce şekilde diyoruz.
Hmm.
Yani sen orada bir de parayı değil, o parayla neler yapabileceğimizi. Mesela 10 milyon dolar değil, işte 50 milyon, 100 milyon para değil. O parayı şu anda sende olsa bu parayla neler yapabilirsin? İşte havuzlu bir evin mi olsun istersin, bir vakıf mı kurarsın, bütüne mi hizmet edersin bu parayla, dünyaya mı dolaşırsın? Yani bu parayla ne yaparsın? Onları listeleyip onlara odaklanmak lazım. Tabii ki görselleştirme de çok etkili burada. Nasıl bir eve sahip olmak istiyorsan ona benzer bir evi görselleştirip duvarına asabilirsin ve sen benimsin diyebilirsin. <laughs> Bu da aynen.
Yapacağım bunu hemen. Duvar kağıdıma yaptım ben hocam o hayal panosunu.
Ay çok. Tabii ki.
Her gün görüyorum böyle içim bir kıpır kıpır oluyor yani.
Kesinlikle. Aynen, kesinlikle.
Bir Hı hı.
Gitmek istediğiniz ülkeleri, hangi ülkeleri gitmek istiyorsunuz, o ülkeleri resimlerini yapıştırabilirsiniz. Sanki oraya gitmiş gibi, gezmiş gibi hissedebilirsiniz. O sizi anında yükseltecektir ve düzenli olarak her gün tezahür meditasyonu var YouTube kanalında. Onu da yaparsanız sık sık bu yaratım. Çünkü orada devasa bir istek açığa çıkıyor. Kalple inandığında Allah'ım bu bana gelecek.
Hmm.
Ama şöyle bir şey var. Yapıyorsun yapıyorsun meditasyon ama hocam gelmiyor, olmuyor. Ruh eşi gelmiyor, ev gelmiyor, para gelmiyor. İşte orada da bu benim hayatımda olsa, bunu ben hayatıma çekersem en kötü ne olur deyip onun da bir derin kazma çalışması yapılması gerekiyor. Orada da yine kendi 0-7 yaş arasındaki deneyimler olabilir ve tabii ki atasal aktarımlar olabilir.
Çok doğru noktalar.
Ev almak istiyorsun ama mesela dedenin evi depremde yıkılmıştır.
Hmm.
Hani yıkılmasın diye ev almıyorsun gibi.
Çok enteresan. Yani bilinçaltı da aslında kötülüğü yok. Bizi korumak için yapıyor bunları.
Bizi korumak için çalışıyor kesin.
Savaş ya da kaç şeyinde.
Evet.
Ama bilinçaltınızı kontrol ederek hayatınıza yön vermenin de mümkün olduğunu hatırlayalım.
Evet.
Hocam benzer benzeri çeker. Yüksek olun, yüksek şeyler gelsin dedik.
Evet. Evet.
Peki enerji frekansımızı yükseltmek için neler tavsiye edersiniz?
Evet. Kesinlikle aura temizliği çok önemli Ezgi'cim, biliyorsun sen de.
Evet.
Auramız temiz olacak ve biz temiz deneyimler, güzel deneyimler çekeceğiz. Dolayısıyla auranızı temizlemekle ilgili çalışmalar yapabilirsiniz. Aura güçlendirici meditasyon var YouTube kanalında. Yine çakra çalışmaları yapabilirsiniz. Dengeli bir çakra bizi hayatın içinde dengeli tutacaktır. Bununla ilgili çalışmalar yapabilirsiniz. Topraklanabilirsiniz.
Hı hı.
Doğayla daha çok bir arada olabilirsiniz. Meditasyonel çalışmalar yapabilirsiniz. Öz sevgi, öz şefkat çalışmaları yapabilirsiniz. Siz kendi içinizde sevgi frekansını ne kadar çok yükselttiğinizde sizinle en uyumlu deneyimler size gelir.
Kesinlikle. Evet. Bu arada aura ve çakrayı hani biz çok aşinayız biliyoruz da kısaca bir anlatmak da isterim.
Evet.
Hani bilmeyenler ya da eksik bilgisi olanlar için.
Tabii. Tabii.
Vücut sadece etten kemikten değil, yaydığımız bir titreşim, frekans, manyetik alanımız var. Bu da sağlıklı bir insanda 3 metre çapında bir dairenin içinde kendinizi hayal edebilirsiniz. Bu sizin size özgü, aynı parmak izi gibi farklı bir enerji alanınız. O yüzden aura taklit edilemez deriz mesela.
Evet.
Vücutta da 7 tane enerji giriş merkezi var. Aurayı besleyen, bunları da çakra diyoruz. Yoğunlaşan enerji girdaplarının olduğu bölgeler. Zaten görsel ekleyebiliriz ya da eklemiyorsak da aura çakra yazısı böyle güzel güzel fıtratınızdaki hangi çakraların nerede olduğunu gösterecek görseller vardır. O yüzden oradan yaydığımız titreşim ne kadar temiz, ne kadar yüksek olursa etrafımızda da onları çoğaltıyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Mesela işte hocam negatif deneyimleri neden çekiyoruz biz? Çünkü auran kirli.
Evet, auran negatif.
Yani aynen. Dolayısıyla auranı temizlemek için meditasyonlar mutlaka çok önemli. Keşke herkes theta öğrense. Theta eğitimlerinde biz bunu öğretiyoruz.
Evet.
İlk temel DNA seminerinde kendi auranızı nasıl temizleyeceğinizi, kendi auranıza yaratıcının koşulsuz sevgisini nasıl yükleyeceğinizi öğretiyoruz.
Hı hı.
Bir günde Theta Healing ile ilgili bir video çekelim Ezgi'cim.
Yapalım. Bu arada ben bu kadar eğitimin üzerine en son üzerine krema gibi Theta Healing aldım.
Sorularınız olursa. Evet. Evet.
Gerçekten de çok pratik bir şekilde inançlarınızı, hislerinizi dönüştürüp anda şifalanmak mümkün Theta'yla.
Çok. Evet.
Ama temelinde işte o kazılar, kökenden gelen vesaire problemler için gerçekten çok yoğun kendinize mesai harcamanız lazım. Çünkü dönüştürebileceğiz ve değiştirebileceğimiz tek şey kendimiziz hocam zaten. Biz değişince dünyamız değişiyor.
Kesinlikle. Dünya değişir, aynen. İşte dünyada aslında neden bu kadar çok kötülük var?
Aynen öyle.
Aslında içimizdeki gölge taraf.
Evet, onları bastırdığımız için.
Biz ki aynen muhteşem bir dünya istiyorsak ilk önce biz muhteşem olacağız.
Aynen. Bir de karanlığımızda da gölgemizde de olduğumuz halimizle Kendimizi kabul edince frekans zaten yükseliyor.
Aynen. Yükseliyor. Evet.
Çünkü yargılama, kaygı, korku, bu tarz düşünceler bilinçaltınızda ya da bilinç üstünüzde yaydığınızda aurayı daraltan ve sizi negatif olaylara daha çok gebe eden olaylar. Değil mi hocam?
Kesinlikle. Evet.
O zaman hayatınızda çekim yasasının mucizelerini deneyimlediğiniz en etkileyici anlarınız varsa bize bir kuple, şöyle bir ağzımız sulansın.
Evet. <laughs> Ben turist rehberliği yaparken işte 15 sene önce kadar o zaman İstanbul'a daha taşınmamıştım ama İstanbul'da bir tur almıştım ama Secret'ı ilk okuduğum zamanlardı. Ben böyle hep pozitif konuşmak için aa şu gökdeleni alıyorum, aa o otelde benim. <laughs> Böyle konuşmaya başlamıştım, öyle diyordu ya kitapta. Ve bir gün bir tur yaptım ve o turda hayal bile edemeyeceğim, turun sonunda tur yaptığım kişi hayal bile edemeyeceğim bir hediye verdi bana. Ve ben
Gerçekten.
ve o andan sonra hem maddi değeri yüksek bir hediyeydi. O şeyden sonra, bu deneyimden sonra dedim ki bu bir tesadüf değil. Bu bana bir mesaj ve ben o zaman İzmir'de yaşıyordum.
Yok, tesadüf yok.
Dedim ki Senem, bu sana Yaradan'dan gelmiş bir mesaj. Hemen annemi aradım. Anne dedim, ben İstanbul'a taşınıyorum. <laughs> Yaradan bize her an mesaj gönderir ama biz bunu anlıyor muyuz?
Gerçekten.
O çok önemli ve bu benim gerçekten çekim yasasıyla ilgili yani ufak bir meblağ bir şey olsa dikkatimi çekmeyecekti belki. Ama orada büyük bir hediye gelince gerçekten
Ama kalpten de ikna etmişsiniz kendinizi ona layık olduğunuza.
<laughs> evet, aynen.
Yoksa gelmiyor hocam. Öyle yani inanmadan yapan kimseye geldiğini görmedim.
Evet, aynen. Hep ben çekim yasasını belgeselini izlediğim andan itibaren tüm oradaki her şeyi uyguladım ve gerçekten de hayatımda her gün bir mucize oldu.
Hı hı.
Söz büyüdür arkadaşlar.
Kesinlikle.
Kesinlikle söylediğiniz sözcüklere çok dikkat edin. Hep pozitif konuşun, pozitif düşünün. Tamam, negatif bir şey tabii ki gelecek. O zaman da hemen ne diyoruz? İptal, iptal, iptal.
İptal, iptal, iptal.
<laughs>
<laughs> Hocam vallahi doyamadım yine sohbetlerinize.
Evet, aynen, ben de öyle.
Eklemek istediğiniz varsa bilgileriniz.
Çok teşekkür ederim Ezgi'cim. Yine başka videolarda buluşacağız.
Evet.
Sorularınız olursa lütfen yorumlarda paylaşın.
Aynen, sayfalarımızı da takip etmek isterseniz özellikle İpek Hocam'ın Instagram sayfasında da günlük his yüklemeleri, olumlamalar var.
Aynen, abone olursanız çok mutlu oluruz. <laughs> Evet.
Ben de her şeyi bulabilirsiniz.
Evet. Evet.
Sadece hisler değil, duygular da var.
<laughs> Evet, evet, evet.
Hocam ben çok teşekkür ediyorum verdiğiniz ulvi bilgiler için. Kapanışı yine sizin güzel bir his yüklemenizle yapalım.
Biz de yapalım. Haydi bakalım. Kapatalım gözümüzü. Şimdi hayalinizde imgeleyin bakalım. Şu an neye hayatınızda olmasını istiyorsunuz? Ev mi, araba mı, ruh eşi mi ya da tatil mi?
Hepsi.
<laughs>
<laughs>
Şimdi haydi bakalım. Var olan her şeyin yaratıcısı Yüce Rabbim en iyi ve en yüce şekilde bunlar şimdi benim hayatımda, teşekkürler oldu, oldu, oldu.
Oldu, oldu, oldu.